Arkadaşlar merhaba. Ben Avrasya Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Radyo Televizyon Programcılığı Öğretim Görevlisi Selçuk Sarıkurt. Değişen ve gelişen teknolojiyle beraber küçük bir köye dönüşen dünyada kitle iletişim araçlarına olan ihtiyaç her geçen gün artmakta. Sektörde profesyonellere olan ihtiyaç kendini daha da fazla gösteriyor artık. Özellikle içinde bulunduğumuz Covid-19 salgını sebebiyle kitle iletişim araçlarına olan ihtiyacımız her geçen gün daha da artıyor. Biz de Avrasya Üniversitesi olarak radyo televizyon programcılığı olarak öğrencilerimizi profesyonelliğe ilk adımlarını atmak için her türlü imkanımızı seferber ediyoruz. Donanımlı sınıflarımız, uzman kadromuz, radyo, TV stüdyolarımızla beraber her türlü ekipmanımızı kullanıyoruz ve onlara profesyonelliğe ilk adımı attırıyoruz. Yaptığımız çalışmaları arkamda gördüğünüz sosyal medya platformlarımızdan, yani Avü Medya ve Avü Radyo aracılığıyla izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Nice projelere beraber imza atalım. Sizleri bekliyoruz. Avrasya ile geleceğe yürüyün. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.